Bünyan Sabancı Öğretmenevi mutfağındayız. Mutfağımız şu an itibariyle altı yüz elli taşıma öğrencisine, taşıma kapsamındaki öğrenciye öğle menüsü göndermektedir. Buradaki sistem, iki tane ocağımız var. Bu ocakta birinde ana yemekler pişer, fırında da fırın usulü yemek pişer. Üç çeşit yemek pişirme kapasitesi vardır. Öte taraftan şu anda altı yüz elli öğrenciye şu tezgahta üç kişi çalışmaktadır ve bunu öğleye kadar yetiştiriyorlar. Biz aynı sistemi, tezgah sistemini sol tarafa, bana göre sol tarafa da kuracağız. Burada da bir üç kişi daha bünyandan insan çalıştıracağız. Altı kişiyle kapasitemizi bin beş yüz yemek çıkarma kapasitesi, kapasitesine çıkaracağız.
Böylece bütün öğrenciler doyacak diyorsunuz.
Böylece bütün öğrenciler doyacak. Bünyanda e, ihtiyacı olan tüm öğrencileri doyurmayı düşünüyoruz.
Ne kadar güzel. Çok teşekkürler.
Evet.
Evet, buyurun.
Bunlar termobox. Bu termoboxlar e, taşıma kapları.
Evet.
E, sıcak yemek taşıma kapları. Dolayısıyla e, bunların kapasiteleri var. Büyük olan e, altmış kişilik termobox, otuz kişilik termobox, yirmi kişilik termobox şeklinde. Bunlar üç çeşit yemeği e, bir gün soğutmadan tutabiliyor.
Evet.
Dolayısıyla yemekleri bu şekilde kablarına koyduktan sonra içine sürüyoruz, kapatıyoruz, araca koyuyoruz. Ee, yemek yenen okula gittiğinde kaç saat kalırsa kalsın yemeklerimiz soğumuyor.
Ne kadar güzel. Çok güzel.
Hijyen dolabımız, e, kullandığımız bıçakları yıkadıktan sonra bu e, mikrodalga e, cihazımıza koyuyoruz. Burada tamamen tüm mikropları e, yok ediyor.
Evet. Evet.
O şekilde hijyene dikkat ediyoruz ve bizi kurtarıyor bu.
Peki.